Vatandaşlığı Emrah Vahap Hoca'dan dinlemeye karar verdim. O Esra Hoca'nın da ilk iki videosunu dinlemiş oldum. Emrah Vahap Hoca'nınkini de dinledim. Evet, şimdi çalışmama devam edeyim. Kendim anlayayım diye yapıyorum bunu. Hani çok uğraşmıyorum. Hızlı hızlı çiziyorum bu arada. Çünkü ilk defa vatandaşlık çalıştığım için iyice zihnimde kalmasını istiyorum. Şimdi öncelikle hukukun maddi yaptırımı vardı. Hukuk kurallarının, değil mi? Eğer uyulmadığı zaman bize maddi yaptırım, diğer bir ismiyle yaptırım, diğer bir ismi müeyyide uygulanıyordu. Şimdi ben eğer hukukun yapma dediğini yaparsam bir yaptırımla karşılaşıyorum. Ve bu sorularda şöyle oluyormuş mesela, hukukun yapma dediğini yaparsan neyle karşılaşırsın? Şıklarda ceza vardır mesela, ama çoğu kişi ceza yapabilir. Ama hayır, hukukun ceza bir sadece yaptırım türlerinden bir tanesi. Toplam 5 tane maddi yaptırım var. Ama hukukun yapma dediğini yaparsam neyle karşılaşıyorum? Yaptırım, yani bir müeyyide ile karşılaşıyorum. Bu yaptırımlar neler? Ceza, birincisi ceza, ikincisi cebri icra, üçüncüsü tazminat, dördüncüsü hükümsüzlük ve beşincisi iptal. Bu maddi yaptırımlar 5 tane. Şimdi cezadan başlayalım. Şurada bir işaret var. El işareti böyle 3, şöyle bir şey. Şöyle bir işaret. Hatırlıyorsanız hani rapçi Ceza var ya, böyle bir podyuma çıkmıştı işte. Ne zaman hatırlamıyorum. Böyle bir işaret yapmış. İşte bu olay olmuştu vesaire. O yüzden <laughs> bunu görünce ceza aklıma gelecek. Şimdi ceza. Bu ceza yaptırım türlerinden, yani hukukun müeyyidelerinden bir tanesidir. Ve bu ceza ikiye ayrılıyor. İki tane cezamız var. Türk Ceza Kanunu'na göre sadece iki türlü cezamız var. Hapis cezası ve para cezası. Şimdi hapis cezası da üçe ayrılıyor. Şu çizgiler hapis, bu da para, gördüğünüz gibi 200 TL yazıyor üzerinde. Hapis cezası da üçe ayrılıyor. Süreli hapis cezası, bakın burada kum saati var. Müebbet hapis cezası, şöyle sonsuz işareti müebbet. Burada böyle kalın bir tane sonsuz işareti var. Bu da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası diye. Peki şurada ne var? Burada bir ağaç var. Bu ağacın üzerine böyle çarpı işareti koymuşum. Arkadaşlar ben de duyduğumda şaşırmıştım. Her suçun affı olabiliyormuş. Af yasası çıkabiliyormuş. Her suçun affı olabiliyormuş işte. Ama orman suçunun affı yokmuş arkadaşlar. Yani ormanlara zarar verenlerin affı yokmuş. Evet.
Bu şurada bir ip var. Hani böyle hani idam ederlerken kullanılan ip, bu ipin boğumları, şu yuvarlak boynun asıldığı kısım. İdam cezası 2004 yılında kaldırılmış arkadaşlar. Şimdi Türk Ceza Kanunu'nda yer alan ceza türlerini söyledik. Nelermiş? Hapis cezası ve para cezası. Şimdi para ceza, süreli hapis cezasına bakalım. Şu süreli kum saati olan hapis cezası bir yıla kadar kısa ise kısa süreli hapis cezası, bir yıldan uzunsa uzun süreli hapis cezası diyormuşuz. Müebbet, ağırlaştırılmış müebbet demek de daha sıkı güvenlik önlemleri alınarak veriliyor. Yani bu ağırlaştırılmış müebbete bile af varmış arkadaşlar. Sadece orman işte ormanları katledenlere orman suçunun affı yok. Şimdi evet. Şimdi bir de ne diyeceğiz? Şurada disiplin cezaları. Şimdi disiplin de bir ceza türü, cezadır ama Türk Ceza Kanunu'nda yer almaz. Türk Ceza Kanunu'nda yer alanlar hapis ve para cezası sadece. Şimdi disiplin cezaları nelerdir ona bakalım. Bakın şu adam elini parmağını böyle işaret etmiş, böyle gözünü belertmiş, böyle ağzını da açmış. Memura uyarıyor, bak diyor, bir daha yapma diyor, uyarma. Burada siyah bir kurdele var arkadaşlar. Hani böyle bazen Allah göstermesin böyle terör eylemlerini kınıyoruz şeklinde böyle şey yapıyorlar ya haberlerde böyle. Orada siyah kurdele çıkıyor genelde. Bu siyah kurdeleyi görünce kınama aklıma geliyor o yüzden. Kınama. Bu ne? Bakın para veriyor devlet memuruna ama bir tane para veriyor. Yani aylıktan kesme. Burada dur, dur yazıyor. Kademenin ilerletilmesini durdurması. Burada çıkarma işlemi var. Eksi çıkarma işlemi. Görevden çıkarma. Bunlar disiplin cezaları. Bu kadardır arkadaşlar. Mesela şıklara koyar ki görevden uzaklaştırma. Şıklara koyar ki yer değiştirme. Bunlar disiplin cezası değildir. Bunlar güvenlik tedbiridir. Görevden uzaklaştırma, işte yer değiştirme. Mesela birisi 5 yıl düğüne gitmemeyeceksin şeklinde. Bunlar güvenlik tedbiridir. Ve bu arada bütün disiplin cezaları için yargı yolu açıktır. Eskiden bu kınamaya ve uyarmaya yargı yolu kapalıymış ama şu anda açık. Hepsi disiplin cezalarının hepsi neymiş disiplin cezaları? Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademesinin ilerletilmesi, durdurulması, görevden çıkarılma. Ama görevden uzaklaştırma olsun, yer değiştirme olsun, bunlar güvenlik tedbiri, disiplin cezası değil. Evet.
Cezamız bu kadar. Anlattık. Şimdi bu ne? Burada size cebri icrayı anlatacağım. Burada bir pencere var arkadaşlar. Bu pencerede bir tane bir vatandaş var. Endişeli vatandaş bakıyor. Allah'ım diyor, pencerenin içerisinden böyle ceketli meketli biri giriyor. Bu da kim diyor. Evet, icra memurları arkadaşlar. Bu icra memurları mesela kapıyı zile çaldı. Siz açmıyorsunuz. Arkadaşlar kapıyı bir şekilde çilingirici, ocuya bucuya açtırırlar. Yine girerler eve. Sizin cebinizdeki paraya kadar alma hakları varmış. Yani zorla, bakın zorla pencereye sığmaya çalışıyor. Zorla giriyor. Şu, bak içeridekinin şurada ne yazıyor? Temerrüt. Temerrüt ne demek? Kişinin borcu ödemeyeceğim diye direnmesi. Hayır ben ödemeyeceğim diyor. İcra memuru gidiyor pencereden içeri zorla cebinden parasını alıyor ve ediyor. Hukuka aykırı davranan kişilerin zorla devlet eliyle hukuka uygun hale getirmesi yani. Devlet zorla yerine getiriyor olayı. Şimdi cebri icrada zorla yerine getirme. Şurada ne var? Şuna bakalım. Burada bir karikatür var. Bakın bu ne diyor? Burada ne yazıyor? Ben okuyayım. <laughs> Burada diyor ki siz beni kovamazsınız. Ben istifa ediyorum. Burada patron. Patron diyor ki tazminatını yaktı diye içinden kıs kıs gülüyor patron. Şimdi bir de yaptırımlardan biri de tazminat. Bu tazminat arkadaşlar hani mesela bu kişi eğer beni kovamazsınız, ben istifa ediyorum demeseydi, patronu bunu şak diye ortada hiçbir sebep yokken, bir kusurlu bir eylem yokken kovsaydı, bir haksız fiile uğraşsaydı kişi ne olacaktı? Kişi zarara uğradım. İşte ben evimi geçindiriyorum, çoluğum çocuğum var, onlara bakıyorum diyerekten patrona tazminat davası açabilirdi. Patrona der ki sen sözleşme şartlarına uymadın. İşten çıkarılmadan önce işte şu kadar süre önce bana haber vermeliydin. Ben hiçbir şey yapmadım. Bak çocuklarım aç kaldı vesaire. Bu şekilde tazminat davası açabilir. Bu tazminatta olması gereken zarara uğrayan biri zararını gidermek amacıyla açılır. Haksız fiil vardır, bir kusur vardır ortada, sözleşme şartlarına uymama vardır ve bir illiyet bağının olması gerekiyor. Yani sebep sonuç ilişkisi. Yani neden aç kaldı çocukları? Çünkü patron onu işten çıkardı, bir para kazanamadı, bir illiyet bağı, bir sebep sonuç ilişkisi var. Bir de iptal var arkadaşlar. Bu çarpı işareti iptal. İptal, devletin veya idarenin hukuka aykırı yapmış olduğu işlemleri mahkeme kararı ile iptal ettirme. Yani İdare veya devlet benimle ilgili haksız bir idari işlem yapıyor. Ben gidip iptal davası açabilirim. Aynı zamanda iptal davası açarken yürütmeyi durdurma davası da açmalıymışız. Neden? Çünkü eğer iptal davası sonuçlanana kadar o yürürlükteki işlemi yoksa gerçekleştirmek zorunda kalırız. Evet, idare mahkemesine açıyormuşuz bunu. Bu şekilde. Bir de ne var? Yaptırımlardan en sonuncusu da hükümsüzlük. Bu hükümsüzlük üçe ayrılıyor. Yokluk, yok işareti. Burada bir but işareti var. Butlan. Burada bir askı işareti var. Tek taraflı bağlamazlık, yani diğer bir ismi askıda geçersizlik. Şimdi bu yoklukta ne oluyormuş biliyor musunuz? Bu yoklukta kurucu unsur yok arkadaşlar. Kurucu, yani devlet diyor ki mesela sen bir işlemi gerçekleştirmek için benim söylediğim şekil ve şartı sağlamalısın diyor. Mesela evlenecek misin? Nikah memuru olmalı diyor özellikle. Yani özellikle nikah memuru olması gerekiyor değil mi? Mesela taşınmaz bir arazini mi satacaksın? Onu da tapuda satmalısın diyor. Noterde taşınmaz arazi satılmıyormuş. Mesela araba satılabilirmiş noterde ama bir evi gidip biz noterde satarsak devletin şekli şartına uymadığı için o işlem yok hükmünde oluyor. Yani o yüzden devletin belirttiği şekil ve şarta uymuyorsa yoktur. Bu işlem yoktur. Hiç var olmamıştır zaten. Bir de butlan vardır. Bu butlan da yani bir mutlak butlan ve nısbi butlan olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mutlak butlanda bir işlem var. Hani şekli şemale de uygun ama geçersiz. Nısbi butlanda işlem var ama işlemi ben iptal ettirebiliyorum. Hani işlemi ben iptal ettirebilirsem o olmuyor daha sonra. Hani iptal ettirmezsem devam edebilir. Nısbi butlanda. Tek taraflı bağlamazlık ise askıda geçersizlik. Hani ortada bir irade var, yapılmış bir şey var. Ama bunu mesela neyse bunu tek taraflı bağlamazlığı en son anlatayım. Şimdi nerede kaldık? Yoku anlattık. Mutlak butlana geçelim. Mesela mutlak butlanda hukukun emredici hükümlerine aykırılık, bir imkansızlık, bir suç, bir tam ehliyetsizlik, bir ahlaka aykırılık var. Mesela Yani işlem gerçekleşiyor ama yok hükmünde, yani hiç olmamış gibi ama geçersiz oluyor. Mesela 3 yaşındaki çocuk gidip bisiklet alırsa bu geçersizdir yani. Bu mutlak butlandır. Çünkü tamam gitmiş çocuk mesela tamam ben bunu satın alıyorum demiş. Hani imzalamış da hadi diyelim ki parmak basmış vesaire. Ama nedir? Bu çocuk 3 yaşındadır yani. Ehliyetsizdir zaten. O yüzden bu bütün şartlar var ama çocuk 3 yaşında, yani hukukun emredici hükümlerine aykırılık var. Yani bu işlem mutlak butlan oluyor. İşte mesela akıl hastası biriyle evli kalınmaz kanuna göre. Sen ne kadar evlenirsen evlen nedir? Evli olamazsın. İşte paraya sıkışmış, işte böbreğini satacak, sözleşme yapıyor. Bu geçersizdir. Yani sen bu böbreğimi satacaktım, ben sözleşme yaptım, işte bunu iptal ettireceğim, dava açayım diye bir sürece giremezsiniz. Zaten bu işlem hiç olmamış gibidir yani. Nısbi butlana geçelim. Nısbi butlanda bir hata vardır, bir hile vardır, bir ikrah vardır. Yani bir korku vardır. Nısbi butlanda mesela kafama silah dayadı, sözleşme imzalattı, ilaç atıp uyuttu, evlendi benimle. Bu nısbi butlandır. Bunlarda nedir? İradede sakatlık vardır. Bir de şöyle düşünelim. Mesela bu nispi butlanda ben gidip iptal ettirebilirim işlemi. Yani işlem ben iptal ettirmezsem o işlem devam eder. Mesela bana kafama silah dayadılar. Ben sözleşme imzaladım. Eğer ben hiç sesimi çıkarmazsam devlet bunu nereden bilsin, değil mi? Ama ben gidip giderim, işte dilekçemi veririm, davamı açarım, iptal davası açarım. İşte derim hakime, işte bana böyle böyle kafama silah dayadılar, imza attım, bu işlemi geçersiz kılın derim. Yani bu nısbi butlana giriyor. Bu yüzden. Şimdi gelelim tek taraflı bağlamazlığa, askıda geçersizlik. Bu da velayet veya vesayet altındaki kişilerde oluyor tek taraflı bağlamazlık. Mesela 16 yaşındaki çocuğun bisiklet alması. Anne baba gider bu işleme icazet veriyorum derse işlem geçerli olur. Çocuk borçlu duruma düşer. Bu durumda çocuk borçludur arkadaşlar. Anne baba borçlu değildir. Yani çocuktan borcu almak zorunda. Satıcı gidip çocuğunuz parayı ödemiyor, anne babasına siz verin derse anne baba şunu diyebilir: bu beni bağlamaz diyebilir. Evet. Bir de müsaadere diye bir şey var. Güvenlik tedbiridir bu. El koymadır. Haksız yollardan elde edilen ve kazanca ya da suç aletine el konulur. Türk hukukunda özel müsaadere varmış. Genel müsaadere yokmuş. Bu güvenlik tedbiriymiş arkadaşlar. Söylemediğimiz bir şey yok galiba. Şöyle bir bakıyorum.
Evet, yok. Bu şeyleri karıştırmayalım. Böyle bir, hatta şöyle bir şey söylemişti bu hükümsüzlük hani üçe ayrılıyor ya, yokluk, butlan ve askıda geçersizlik, yani tek taraflı bağlamaz. Mesela bu yoklukta bebek hiç doğmuyor zaten, yani kurucu unsur yok. Bu butlanda bebek sakat doğuyor demişti hocamız. Bu tek taraflı bağlamazlıkta bebeğin kalbinde küçük bir üfürüm var. Yaşaması doktora bağlı. Söylemediğimiz ne var? Ha, şu var mesela, tazminatla para cezası arasındaki fark. Para cezası devlete, tazminat kişilere verilir. Bir de mesela nısbi butlanda bir hata, bir hile, bir ikrah, korku yoluyla yapılıyor. İradede sakatlık var yani. Ama mesela tek taraflı bağlamazlıkta öyle bir şey yok. İradede sakatlık yok. 16 yaşındaki bir genç insan gayet bilinçli biridir. Gider bisikleti gayet alabilir. Yani bu tek taraflı bağlamazlık velayet vesayet altındaki kişilerde oluyor. Evet. Mutlak butlanda işlem gerçekleşiyor ama geçersiz sayılıyor. Evet, her şeyi söyledik galiba. Bunda çalıştık. İyice kafamıza girmiştir umarım.